Daha önceki derslerimizde iyonik bağlı bileşiğin adlandırmasını öğrenmiştik ve adlandırmanın önemli olduğundan bahsetmiştim sizlere. E, burada iyonik bağlı bileşikleri adlandırırken e, biraz da kovalent bağlı bileşiklerden bahsetmiştik ama e, şunu söyleyebiliriz. İyonik bağlı bileşikleri adlandıran öğrencilerimiz kovalent bağlı bileşikleri haydi haydi adlandırır. Çünkü çok daha kolay diye söyleyebiliriz. Hemen başlayalım. Çok fazla vaktimizi almayacak. Kovalent bağlı bileşiklerin sistematik adlandırılması demişiz. Diyor ki kovalent bağlı bileşikleri adlandırabilmek için ametallerin bilinmesi gerekir. E, ki ne demiştik? Cunov, Pascal, Haber diye böyle kodlamıştık. Bunları bir kere görmemiz lazım. Ne demiştik? Önemli olan adlandırmada önce bileşiğin iyonik mi kovalent mi olduğuna karar vermek. Bunlardan oluşuyorsa kovalent demiştik. Yine buraya bir not düşmüşüz gençler. Bazı yarı metallerde diyor kovalent bağ yapar. Bor, silisyum, arsenik ve germanyum. Bunlar da zaman zaman karşımıza gelecek ama çoğunlukla e, buradaki ametalleri bilmeniz gerekiyor. Şimdi adlandırma kolay ki iyonik bileşiklere göre çok çok kolay gençler. Onu bir kere söyleyelim. Kovalent bileşiğin adlandırılmasında Latince önekler kullanılır diyor. Bu nedenle Latince sayılar bilinmelidir. Ki on iki sınıf öğrencileri zaten birçok kez bunlarla organik kimyada karşılaştığı için ezbere biliyorlar ama dokuzuncu sınıflar bunları bir kere ezberleyecek. Biyolojide de zaman zaman altıya kadar yediye kadar öğreniliyor. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deka. yediye kadar bilmeniz gerekiyor adlandırmada gençler. Ama ona kadar da mutlaka ileriki dönemde öğreneceksiniz. Karıştırma şansınız olmamalı. Yani e, karıştırırsanız adlandırmayı yanlış yaparsınız. O da e, yazık olmuş olur. Çünkü zor bir kısım değil. Kuralımız nedir dersek kovalent bağlı bileşik olduğunu anladığın andan itibaren birinci sıradan başlayıp önce sayısını sonra adını söylüyorsun ametalin. Sonra ikincinin sayısı ve e, adını söylüyorsun. Böylece bileşiği adlandırmış oluyoruz gençler. Burada tabii ki e, bazı kurallarımız var yine. Adlandırırken birinci element bir tane ise yani mono kelimesini kullanmayacağız. Yine aynı şekilde bileşikleri adlandırırken önce pozitif yüklü elementi önce söyleyeceğiz okurken. Adlandırmada bir de şuna dikkat edeceğiz gençler. Elementin yani birinci ya da ikinci sırada olmasına göre farklı şekilde okuyoruz. Mesela N'i gördüğümüz zaman N baştaysa azot diye okuyoruz, sondaysa nitrür diyoruz. C'yi gördüğümüz zaman baştaysa karbon, sondaysa karbür diyoruz. Buna göre kükürt yine aynı şekilde sülfür, hidrojen hidrür, oksijen oksit gibi okunuyor. Bir de çok e, zaman zaman karşımıza hidrojenli asitlerde sayı okunmuyor gençler. E, direkt hidrojen florür diyoruz. Yani mono, di, tri gibi sayılar kullanıyor. Hidrojen iyodür, hidrojen sülfür diye okuyabiliyoruz diyelim ve hemen uygulamaya geçelim. Dediğim gibi bu kısım çok daha kolay. Hemen uygulama yapıp pekiştirmeyi sağlayacağız. Örneklerimiz burada var ve ne dedik? Birincinin sayısı adı, ikincinin sayısı ve adı. Bakıyorum burada azot bir tane var. Dolayısıyla mono azot normalde kural ne diyor? Sayısı adı, sayısı azı. Bir tane olduğu için mono azot tri bromür diyoruz ama kural olarak ne demiştik? Başa mono gelmiyor gençler. Dolayısıyla mono demiyoruz. Ama onun dışındakileri söylüyoruz. İki tane fosfor var. Dolayısıyla önce sayısı sonra adı. Yani şöyle yapıyoruz. Önce burası sonra burası şeklinde.
E, difosfor trioksit. Yine aynı şekilde burada bir var biliyorsunuz. Birler yazılmaz. Monokarbon ama mo-, monoyu kullanmadığı için kar-, mono demiyoruz artık. Karbon. E, yine burada bir tane oksijen var. O yüzden monooksit. İki tane olduğu zaman monooksitteki O'nun biri düşüyor. Ve karbon monoksit diyoruz. Monooksit demiyoruz. Monoksit diyebiliyoruz. Karbon monoksit. Yine e, önce ne demiştik? E, pozitif olan. Burada hidrojen artıdır. Azot eksidir. Dolayısıyla önce hidrojenden başlıyoruz. Trihidrojen, yani birinciyi söylerken burada pozitif olan önce söylenir. O yüzden de trihidrojen mononitrür şeklinde okuyoruz gençler. Ve yine aynı şekilde burada azot monoksit. Bakın bir tane olduğu için ikinciyi söylüyoruz ama birinciyi monoazot monoksit demiyoruz. Kükürt diflorür ve yine aynı şekilde karbon monokarbon yerine karbon diyoruz ve tetraklorür. Bu şekilde e, sırayla söylüyorsunuz. Hemen pekiştirsen etkinliği yapalım. Yani önce e, videoyu durdurup kendiniz yazıyorsunuz. İşte çıktı aldıysanız eğer onu dolduruyorsunuz. Sonra doğru mu diye kontrol ediyorsunuz. Hemen burada baktığımız zaman gençler e, ne diyoruz? Sayısı ve adı yazacağız. Yani P bir tane var. P nedir? Fosfordu. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Hemen fosfor diyoruz. Ve akabinde beş tane de ne var? Fosfor pentaklorür. Hemen ne yapıyoruz? Pentaklorür diyoruz. Pentaklorür. Ve E, ikincisine geçiyoruz. Diazot diyeceğiz. İki tane var. O yüzden hemen yazıyoruz. Diazot. Ve sonra dört tane olduğuna göre diazot tetra oksit diyoruz. Tetra oksit. Hemen onu da yazdık. Ve iki tane klor var. Diklor diyoruz. Yedi tane olduğuna göre yedi de neydi? Hepta, hepta oksit diyoruz. Bunu da yazdık. Ve yine aynı şekilde dört tane fosfor var. O zaman ne diyeceğiz? E, monolar yazılmıyordu ama e, diğerleri yazılıyordu. Tetra fosfor diyoruz. Fosfor ve üç tane de e, kükürt var ama kükürt baştaysa, S baştaysa kükürt diyoruz. Sondaysa sülfür diyoruz. O yüzden ne diyeceğiz? Tri sülfür diyeceğiz. Tri sülfür. Onu da yazdık. Sülfür. Bu şekilde. Hidrojen iyodür diye söylüyoruz. Hidrojen iyodür. Mono iyodür demiyoruz. Asitlerde e, mono kullanılmaz. Çok karşımıza bu tarz şeyler gelmez ama zaman zaman yani böyle mono dersen yanlış olmuş olur. Direkt hidrojen iyodür diyoruz gençler. Hidrojen iyodür. Ve okuması daha kolay oluyor gençler. Yani şu şekilde yazılması daha kolay formül. Adı verilen bir bileşiğin e, formülünü yazabiliyoruz. Direkt silisyum varmış. Yazdık. Silisyum tetraflorür diyor. dört tane flor var. Yazdık. Ve yine kükürt trioksit diyor. Kükürt bir tane, oksijen üç tane, S O üç. Diazot diyor. Yani N iki tane, e, oksijen bir tane. Dihidrojen yani H iki, oksijen bir tane monoksit. Kükürt hegzaflorür diyor. Kükürt bir tane, flor da altı tane hegza diyor. Bu şekilde yazıyoruz ve e, adlandırmayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi ne yapacağız? Pekiştirme yapacağız. Öğrendiklerimizi uygulamaya çalışacağız.
Artık iyonik bileşikler ve kovalent bileşikleri beraber sormaya başlayacağız. Çünkü hem iyoniği biliyorsunuz hem kovalenti biliyorsunuz ki Ö S Y M sadece iyonik sadece kovalent sormaz. İkisini beraber yoklar. O yüzden şimdi beraber adlandırmayı tamamlayalım. Aşağıda verilen bileşiklerden diyor hangisinin sistematik adı yanlıştır? E şimdi hemen şuna karar vereceğiz artık. Sadece artık sorularda kovalent sormadım gençler. Artık iyonik de biliyorsunuz. Yani önce ne dedik size? Adlandırmada yüzde elliye getireceksiniz şansınızı. Yani iyonik mi kovalent mi karar veriyorum. Bakıyorum bu kovalent. Bakıyorum kovalent. Bu metal taşıyor iyonik. Bu metal taşıyor iyonik. Bu metal taşıyor iyonik. Yani Juno Pascal haberi diye kodladığımız ametallerden oluşuyorsa kovalent. E şimdi ne demiştik? İyonikte gördüğünü oku demiştik. Değişken metallerle karşılaştırırsan değerlerini belirt. Diğerlerinde de sayıları belirt. Yani Latince sayılar ne zaman kullanılıyor? Kovalent bileşikler. Yani şurada Latince sayılar kullanacağım. Monokarbon, tetraklorür. Tabii ki monoyu ne yapıyoruz gençler? Hafızamızdan sonra siliyoruz. Çünkü başta olunca mono kullanılmıyor. Karbon tetraklorür. Yani önce sayı sonra element. Önce sayı sonra element ama monoyu unutuyoruz. Karbon tetraklorür doğru yazılmış. H iki O dihidrojen monooksit, yani doğru yazılmış. Burada e, iyonik olduğu için gördüğümü okuyacağım ama bakır ve demiri hocamız özellikle unutmayın demişti. Dolayısıyla ne yapıyoruz gençler? Bakırın değerliğini burada yükünü buluyoruz. Oksijen eksi iki, bakır artı iki olmalı. Yani burada bakır iki oksit olmalı ki doğru. E, sodyum e, değişken değerlikte olmadığına göre direkt okuyorum. Sodyum oksit doğru. Alüminyum metal olduğuna göre e, direkt okuyacağız gördüğümüzü. Alüminyum florür diye okuyacağız. Burada tri demiş. Bu tri ne zaman kullanılıyor? Latince sayılar kovalent bileşiklerde okunuyor. Yani iyonik bileşikte Latince sayı kullanılmaz. O yüzden E şıkkının yanlış olduğunu hemen söyleyeceksiniz. Rehber soru ikide diyor ki aşağıdaki adlandırmalarda hangisi kovalent bağlı bir bileşiğin adıdır diyor. E, baktığımızda kovalent bağlı bileşiklerde metal olmaz. Karbondioksit, hem karbon hem oksijen var. E, ametal ametal. Sodyum metaldir. Yani kovalent bağlı bir bileşik adı olamaz. İyonik bağlı çünkü metal taşıyor. Diazot diyor. Azot var, oksijen var. E, ametal ametal. Azot ve hidrojen ametal ametal. Kükürt ve flor. Yani ametallerden oluşuyor. Yani cevabımız B şıkkıdır diyelim. Rehber soru üçte aşağıdaki bileşiklerden hangisinin adlandırılmasında Latince sayı kullanılır diyor. Latince sayı ne zaman kullanıldı gençler? Kovalent bileşiklerde. Yani aşağıdakilerden hangisi kovalent bileşiktir diye e, soruyor. Baktığımızda metal, baryum. E, burası kökler olunca kovalent bileşiklerde kök olmaz. Dolayısıyla burada hemen bunun ne olduğunu söyleyebiliriz. İyonik olduğunu söyleyebiliriz. Metal taşı iyonik, metal taşı iyonik, azot ve oksijen ametal ametal, yani Latince sayı kullanılır. Nasıl okuyoruz? Azot monoksit, mono Latince sayısını kullanacağız. Yani cevabımız D şıkkı.
Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin sistematik adı yanlıştır diyor. E, baktığımızda hemen iyonik mi kovalent mi diye karar verelim. E, burada ametal, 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 bunlara baktığımızda gençler hepsinin ametal olduğunu görüyorum. Dolayısıyla e, direkt okuyalım. E, oksijen diflorür, monoyu kullanmıyoruz. Doğru adlandırmış. Diazot, önce sayı sonra ad demiştik. Diazot trioksit, yani doğru. E, fosfor pentaklorür doğru ama burada fosfor demiş, potasyum demiş. Yani C şıkkının yanlış olduğunu söyleyelim. P fosfor demekti. Dikkat sorusu. Hidrojen iyodür demiş. Doğrudur. Kükürt trioksit, bu da doğrudur diyelim. Yani C şıkkı yanlış olmuş. O da e, P, genelde öğrenciler P'ye potasyum der. Ona da dikkat edelim. Rehber soru beşte diyor ki Şeyda bileşiğin adlandırması konusunda çalışmış ve konu ile ilgili adlandırma sorusunda bileşiklerin karşısına sistematik adlarını yazmaya çalışmıştır. Ve bileşiklerin karşısına Şeyda'nın cevabı gelmiş. Buna göre diyor Şeyda yukarıdaki bileşik kaç tanesini doğru adlandırmıştır diye e, söylüyor. Baktığımızda e, iyonik bir bileşik metal taşıyor. Direkt gördüğümüzü okuyoruz. Kalsiyum oksit. Şeyda da doğru okumuş. Yine aynı şekilde e, bir tane kükürt e, flordan oluşuyor. Bu bir kere kovalent bileşik. Ametal ametal olduğu için Latin sayılar kullanacağız. Kükürt e, hexa florür demesi gerekir. Hexa yerine hepta demiş. Sayıyı yanlış söylemiş. Yani yanlışı var. E, burada yine kükürt trioksit demesi gerekir. Monoyu kullanmış. Kuralı e, çiğnemiş. O yüzden bir de buraya D demiş. Komple yanlış. E, yine aynı şekilde demir iyonik bir bileşiktir. İyonik bileşikte demir ve bakırı görünce özellikle unutmayın diyoruz sürekli. Demir burada ikili kullanılmış. Yani demir iki oksit demesi gerekirdi. Yanlış olmuş. E, magnezyum hidroksit demesi gerekir. Burada da mangan demiş. Dolayısıyla e, yani iyonik bileşik olduğunu görüyorum ve okuyorum. Magnezyum hidroksit mangan demiş. Böylece toplamda dört yanlış bir doğrusu var. Kaç tane doğrudur diye soruyor. Dolayısıyla bir tane doğrudur diye söyleyelim. E, burada tabii ki ne yapacak? Şeyda e, adlandırma konusunda biraz daha çalışması gerekir. E, iyi çalışamamış çünkü çok fazla yanlışı var diye de değerlendirme yapabiliriz. Rehber soru altıda diyor ki N H üç bileşiğin top çubuk modeli yukarıda verilmiştir. N H üç ile ilgili ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. E artık siz adlandırmayı biliyorsunuz. İyonik bileşikleri, kovalent bileşiğin özelliklerini biliyorsunuz. Dolayısıyla hepsi beraber sorulur. A şıkkında bileşiğin sistematik adı diyor trihidrojen mononitrürdür demiş. Evet, trihidrojen mononitrürdür diye söyleyebiliriz. Doğru. E, ve molekül polardır diyor. E, burada tabii ki N H üçün e, biliyorsunuz ki Lewis yapısını yazdığınızda azotun üzerinde nokta vardır ki burada vermiş zaten. Azot nedir? yedidir. Dolayısıyla iki beş diye yazdığınızda azotun etrafında beş nokta olmalı. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar zaten bağ yapmış ve üzerinde nokta. Yani şunu hatırlaman gerekir. Buna göre polar olduğunu söyleyebiliriz. Molekülde bir tane ortaklanmamış elektron var diyor. Molekülde bir tane ortaklanmamış Elektron çifti vardır. Elektron yoktur. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Yanlış. N H bağları polardır diyor. Farklı atomlar arasında olunca zaten polardı. Atomlar arasında güçlü etkileşimler bulunur diyor. Evet, şuradaki etkileşimler güçlüdür diye söyleyebiliriz. Yani bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı. Rehber soru yedide fiziksel ve kimyasal bağlarla ilgili diyor. Yargılardan hangileri doğrudur? Yani güçlü ve zayıf etkileşimleri soruyor. Atomların diyor güçlü etkileşimlerle bir arada tutulması kimyasal bağ oluşur diyor. Doğrudur diyebiliriz. Sonuçta daha önce sınıflandırmıştık. Güçlü etkileşimlere kimyasal bağ, zayıf etkileşimlere fiziksel bağ demiştik. İkinci olarak molekülleri bir arada tutan kuvvet fiziksel bağlardır demiş. Evet, moleküller arası etkileşimler fiziksel bağ olarak değerlendiriliyordu. Zayıf etkileşimler. Elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla metalik bağ oluşur demiş. Elektron ortaklaşmasıyla metalik bağ oluşmaz. Kovalent bağ oluşur. Yani yanlış olmuş. Dördüncü öncüde de hidrojen bağları diyor atomlar arasında oluşur diyor. Burada tabii ki hidrojen bağları zayıf etkileşimler olduğu için moleküller arasında oluşur. Yani şöyle hemen örnek verelim, daha sonra anlatacağız bundan sonraki konumuzda. H F ile H F arasında hidrojen bağı dediğimiz şey şu bağ değildir gençler. Bu H F ile H F molekülü arasında şuradaki hidrojenin yaptığı bağ diyoruz. O yüzden atomlar arasında olmaz. Bu yanlış olmuş. T Y T çalışanlar bunu zaten şimdiden biliyordur diye söyleyelim. Burada bir ve iki doğrudur. Yani cevabımız D şıkkıdır diyelim. üç ve dördün yanlış olduğunu söyleyelim. Rehber soru sekizde aşağıda bazı bileşikler için aşağıdaki bilgiler veriliyor diyor. Ee, ve buna göre X, Y, Z elementlerin türü e, hangisinde doğru verilmiştir diyor. Buna göre baktığımızda X ve Y bileşik kovalent bağlıdır diyor. Kovalent bağlı ise demek ki X ve Y ametaldir diye söyleyebiliriz. X de ametal, Y de ametal. Z Y iki bileşik birim hücrelerden oluşur diyor. Birim hücrelerden oluştuğuna göre demek ki bu madde iyonik bağlı bir maddedir. Çünkü moleküller oluşunca e, kovalent bağlıyoruz. Birim hücre dediği zaman iyonik. E, Y'nin zaten ametal olduğunu biliyoruz. O zaman Z de metal olmalı diye söylersek buradan X'in ve Y'nin e, ametal olduğunu anlamıştık zaten. Ametal, ametal, ametal. Y de yine ametal, ametal olmalı. E, dolayısıyla bunlar elenmiş oldu gençler. Geriye kalan iki şıktan da e, Z'nin de yine metal olduğunu anlıyoruz. Kolay bir soru olarak değerlendirebiliriz ve geçiyoruz. Yukarıda karbondioksit molekülün top çubuk modeli ve atomların elektronik değerleri altlarına verilmiştir diyor. Buna göre karbondioksit ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında molekülde oksijen atomu bulunduğu kısım kısmi negatif ucudur demiş. E, baktığımızda burada oksijen elektronikliği daha fazla olduğu için bu taraf eksi kutup olarak değerlendirilebilir. Şurası da artı kutup olarak değerlendirilebilir. Kendi arasında tabii ki molekülün apolar olduğunu söyleyebiliriz ama burada eksi artı uç diye değerlendirilebilir.
E, molekül apolardır diyor. Evet, karbondioksit molekülü apolardır. Merkez atom üzerinde nokta yok biliyorsunuz. Bileşiğin sistematik adı karbondioksittir. Evet, doğrudur. C H bağları apolardır diyor. C H bağları farklı atomlar arasında olduğuna göre polar olması gerekirdi. Yani D şıkkının yanlış olduğunu söyleyelim. Bağ yapımında kullanılmayan dört çift elektron vardır diyor. E şimdi karbondioksitin e, şeklini e, daha önce birçok kez yaptık bugün. Şöyle Lewis yapısını düşündüğümüz zaman gençler, karbonla oksijen arasında dört tane şöyle nokta vardı. Bir de oksijen üzerinde çiftler var biliyorsunuz. sekize tamamlamak için. Dolayısıyla oksijenin üzerindeki çiftlerden dolayı bağ yapımında kullanılmayan dört çift elektron vardır. bir, iki, üç, dört. Onlar da oksijenden gelir. Yani doğrudur diyebiliriz. Rehber soru onda diyor ki B H üç molekülün oluşumu yukarıda verilmiştir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Baktığımızda B H üç bileşiği apolardır diyor. Ee, burada tabii ki görsel olarak da zaten anlıyorsunuz ki e, molekülde e, iki, üç, yani şöyle iki, üç olduğunu ve yine aynı şekilde hidrojenin de bir olduğunu görüyorsunuz. Ortaklık kurulmuş ve merkez atom üzerindeki şu tek olanlar ne yapmış? Hidrojenle üç tane bağ yapmış gençler. Üzerinde de ortaklanmış elektron olmadığına göre molekül apolardır diyebiliriz. Bileşikte hidrojen dublete, bor oktete ulaşmıştır diyor. Hidrojen e, bakıyorum etrafında iki nokta var. Yani şuradaki iki nokta. Ama borun etrafında iki, dört, altı nokta var. İçeridekileri saymıyoruz gençler. Dolayısıyla e, sekiz değildir. Oktete ulaşmamıştır diye bunun yanlış olduğunu söyleyelim. Bileşiğin adı bor hidrürdür diyor. Bor trihidrür olması gerekir. Sonuçta üç tane hidrojen var. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş. Buradan hangisi doğrudur dediği için bire doğrudur diyelim. Yani A şıkkı doğrudur. Rehber soru on birde diyor ki aşağıda verilen kovalent bileşiklerle ilgili yargılardan hangisi yanlıştır diyor. E, tek tek baktığımızda bunlar en çok karşılaşacağımız örnekler zaten. A şıkkında C H dört demiş. Hemen C H dörde bakalım. Molekül içi bağlar polardır demiş. Molekül apolardır demiş. Hemen merkez atoma odaklanıyorduk. Merkez atom iki, e, dört ve karbon etrafında dört nokta var. Bunları zaten bağ yapımında kullanmış. E, kullandığına göre merkez atom üzerinde nokta olmadığına göre molekül apolardır. E, aynı gruplar bağlı olduğu için aynı atomlar. Bir de karbonla hidrojen arasında farklı atomlar için şunlar nedir? Polardır. Yani bu doğrudur. H C L molekülü polardır diyor. E, farklı ikili atomlar olduğu zaman zaten ne diyorduk? Direkt aynı olunca apolar, farklı olunca polardır. Yani direkt doğrudur diyelim. N H üç molekülünde üç tane apolar kovalent bağ vardır diyor. Bir kere apolar kovalent bağ olmaz. Çünkü N ile hidrojen arasında bir bağ oluşacak. E, bunlar farklı atomlar olduğu için bu bağlar nedir gençler? Bu bağlar polardır. Yani C şıkkı yanlıştır. E, su molekülünde diyor iki tane ortaklanmış elektron çifti olur. Oksijenin merkez atomu oksijen olduğu için hemen ne yapıyorsunuz? iki, altı. Oksijen etrafını altı nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve zaten iki bağ yapmış hidrojenle yaptıktan sonra iki tane ne var gençler? Ortaklanmamış elektron çifti var. Yani doğrudur.
Molekülde elektron yoğunluğu dengeli dağılmıştır. Evet, karbondioksit apolar olduğuna göre dengeli dağılmıştır diyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkı. Bu soruyla beraber e, kovalent bağı da bitirmiş olduk sevgili gençler. E, güçlü etkileşimlerden metalik bağ ile bir sonraki derste devam edeceğiz. E, ve e, tür arası etkileşimin de artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, bir de zayıf etkileşimler var. Dipol dipol, hidrojen bağları. Onları da öğrenip önemli bir üniteyi bitirmiş olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere.